Maviş, sen de mi karının evlilik yıldönümünü kutlamadın? Bak o da sana küsmüş, orada bekliyor. Hiç kime diyorum da hiç dinlemiyorum bile beni. Acaba benim kocam nerede? Aa, anca uyuyor. Kuş bile karısını kutladı da bu hiç. Şş, şş, şş. Ne yapıyorsun sen burada? Ya uyansana. Niye yanındayım biliyor musun? Niye yan depene dikildim biliyor musun?
Ekmek mi bitti?
Ya ne ekmeği ya, ne ekmeği ya. Bugün günlerden ne?
Soğan. Bugün cumartesi.
Ne günlerden ne düşün?
Cumartesi.
Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz biliyorsun değil mi?
Hı.
İnsan bir kutlar <laughs> biliyorsun değil mi?
Tamam, soğanı kutlar.
Ya uyuma uyuma.
Hı.
Aç şu gözünü ya. Bir bana bak bana. Şu güzelim karnına bakılmaz mı ya? Ayıp bir şey, ayıp ayıp. Hiç umurumda değil. Lan ben bunu senin yanına bırakmayacağım biliyorsun değil mi? Ya insanın bir aklına gelir. Bunun hiç aklına gelmiyor. Delirtecek bu beni resmen. Şimdi bir bardak su yiyince aklın başına gelir senin. Demek sen evlilik yıldönümünü kutlamazsın ha?